YEMAX kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili mutfak severler. Bu videoda sizlerle beraber evinizde yapabileceğiniz değişik bir tarif deniyoruz. Karşınızda domates reçeli. Bu şekilde çeri domateslerden yapacağız. Siz bu çeri domatesler yerine şu şekilde ince uzun domatesler de kullanabilirsiniz. Büyük domateslerden yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çok büyük, etli ve çekirdekli oldukları için bu şekilde çeri domateslerden yapmanız daha uygun olur. İlk olarak varsa sap kısımlarını temizliyoruz ve domateslerimizi yıkıyoruz. Sonrasında çeri domateslerimizin şu uç kısımlarına bu şekilde 1 ve 2 olacak şekilde çapraz çizikler atıyoruz. Bütün domateslerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde domateslerimizin hepsini çizdik. Şimdi kaynar suya domateslerimizi atıyoruz. Bu şekilde kaynayan suyumuza domateslerimizi yavaşça bırakıyoruz. Burada amaç domateslerimizin kabuklarını soymak için şoklama işlemi uygulamak. Bu işlemi yaparken yanınızda bir leğen dolusu soğuk su bulundurun. 1-2 dakika domateslerimiz kaynar suda durduktan sonra soğuk suyun içine atacağız ve bu yöntemle domateslerimizin kabukları hızlı bir şekilde soyulacak. Gördüğünüz gibi domateslerin kabukları açılmaya başladı. Şimdi hemen domateslerimizi bir kevgir yardımıyla kaynar sudan alıp soğuk suya atıyoruz. Şimdi bir bıçak yardımıyla şu şekilde kabuklarından ya da elimizle kabuklarından tutup domateslerimizi soyuyoruz. Domates reçeli bu şekilde kabuksuz çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Bu işlemi bütün domateslerimize uyguluyoruz.
Domateslerimizin kabuklarını bu şekilde soyduk arkadaşlar. Bu şekilde bile çok güzel gözüküyor. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Pişirme işlemi için bu şekilde uygun boyutta bir tencereye 3 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ile ve 1 tatlı kaşığı limon suyu ile bu şekilde bir şerbet hazırlıyoruz arkadaşlar. Şerbetin koyulaşmasını bekliyoruz. Ve şerbetimiz yavaş yavaş kıvam alınca domateslerimizi şerbetimize ilave ediyoruz. Bu şekilde ara ara karıştırarak kaynatıyoruz. En kısık ateşte yaklaşık 45 dakika boyunca koyulaşana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde yeterince pişirdik arkadaşlar. Kıvamı koyu gözükmese de soğudukça ve zamanla kıvamı koyulaşacaktır. Şimdi kavanozlarımıza koyabiliriz. Reçelimiz tam soğumadan önce bir yemek kaşığı kadar margarin ya da tereyağı kullanıyoruz ve bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz. Yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Zaten yüksek sıcaklıkta olduğu için hemen eriyecektir. Yağımız da eridiğine göre artık kavanozumuza koyabiliriz. Bu şekilde büyük bir kavanozum var. Şimdi buna reçelimi koyuyorum.
Bu şekilde kavanozuma doldurdum arkadaşlar. Artanı da bir kaseye koydum. Şimdi kavanozumun kapağını güzelce kapatıyorum. Sıkı olacak şekilde ve ters çeviriyorum. Vakum kazanması için bir gün boyunca bekleteceğim ve bu şekilde daha çok kıvam almış olacak. Kasedeki reçel de dolapta soğudukça kıvam alacak arkadaşlar. Videom bu şekildeydi. Yapmamı istediğiniz değişik tarifler varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.